Evet, şu anda birinci el otomobil piyasasında bir durgunluk var. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da. Avrupa'da üretim geriliyor. Türkiye piyasasında da fiyatlar dolayısıyla satışlar geriliyor ama ikinci el piyasada inanılmaz bir rağbet var. İkinci el piyasada işler geçtiğimiz yıllardaki hızına kavuşuyor şu anda. İkinci el otomobil piyasasını ve online otomobil piyasasını konuşacağız. Bunları konuşmak üzere VavaCars Ticari Grup Başkanı Serdıl Gözelekli bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Ali Bey.
Ne var ne yok? İyi misiniz Serdıl Bey?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz umarım.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
İyi bir yıl geçirdiğinizi düşünüyor musunuz otomobil sektörü açısından?
Evet. Evet, evet. İkinci el otomotiv açısından ilk altı ayı farklı, ikinci altı ayı farklı bir dönem yaşadık.
Birinci altı ay mı iyi, ikinci altı ay mı?
İkinci altı ay daha iyi.
Daha iyi.
Daha iyi.
Açıldı işler.
Ee, evet. Yani aslında çok kısa bir, siz başta çok güzel bir özetle başladınız ama e, şimdi geçtiğimiz yıl biliyorsunuz tam yılın ortasında bir genel seçim vardı. Öncesinde çok daha fazla piyasanın canlı olduğu bir dönem vardı.
Ya tabii.
Sonrasında bir yavaşlama başladı.
Evet.
Bu yılda ilk üç ay aslında yine yerel seçimler öncesi nispeten kredi imkanlarının daha fazla olmasıyla çok canlı bir piyasa vardı. Sonrasında hatta o dönemde üç ay içerisinde yüzde on beşe yakın toplamda bir fiyat artışı oldu. Bu neredeyse enflasyona yakın bir orandı.
Evet.
Sonra ne oldu? Fiyat düşüşleri başladı, bir plato oluşturdu. Tekrar son dört ay yani Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım aylarında iki ila üç puan arası. Nasıl diyelim yani dövizden biraz fazla ama e, enflasyona geride. Kasım sonuna göre de bakarsak yaklaşık fiyatların yılbaşından beri yüzde on altı civarı arttı. Yine buradan baktığınızda dövize çok yakın ama enflasyonun gerisinde.
Peki. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört kıyaslaması da yaparsanız sonra döneceğiz tekrar.
Dolayısıyla reel bir düşüş. Tabii. İşte yine ilk altı ay baktığımızda aslında sıfır araçlar yüzde on yedi büyümüşken geçen yıl ilk altı ayına göre ikinci el araçlar yüzde on yedi küçülmüştü. Fakat özellikle bu Ağustos'ta sıfır araçlara gelen bir takım güvenlik paketleri ve fiyat artışlarıyla beraber rağbet ikinci ele döndü. Tüketici talebi ikinci ele dönünce aradaki fark kapandı. Kasım sonu itibariyle ne diyebiliriz? on bir ay on bir ay kıyaslarsak ikinci el otomotiv birebir neredeyse aynı. Yani büyümedi ama küçülmedi de arayı kapattı. Sıfır araçlarda yüzde yedi civarı bir büyüme gösterdi.
Evet. Peki, biraz kendinizden bahsetmenizi rica ediyorum.
Tabii.
Sonra hemen arkasında VavaCars'ı anlatın. Sonra otomobil piyasasında ne var ne yok onları konuşacağız.
Pekala, pekala. Ee, yaklaşık yirmi yıllık bir perakende deneyimden sonra, yani işte Carrefour, Adidas ve sonra Beşiktaş Kulübü dahil olmak üzere.
Öyle mi? Beşiktaş'ta ne yaptınız?
Ee, Beşiktaş'ta ben e, Beşiktaş Sportif A Ş Genel Müdürüydüm. Yani storelara bakıyordum.
Storelara mı baktınız? Ha, güzel.
Aynen öyle. Daha sonra e, dört yıl kadar önce VavaCars'a girip aslında hayatımın en e, aslında önemli startup deneyimlerinden birini yaşamaya başladım.
En isabetli.
E, startup deneyimi gerçekten çok farklı. Tabii daha önce çalıştığım yerlerde de buna benzer, mesela birçoğu çok bilinen firmalar da olsa Türkiye'deki operasyonu ya yeni kuruluyordu ya yeni büyüme dönemi yaşıyorlardı vesaire ama dört sene oldu.
Çok.
Ticari grup başkanı olarak görev yapmaktayım. İşte satış, pazarlama, operasyon, perakende alım gibi fonksiyonlardan sorumluyum.
Ee,
Nasıl yürütüyorsun satış işlemlerini VavaCars'ta?
evet, yani şimdi VavaCars iki bin on dokuz yılında tüketicilerin aslında hayatını kolaylaştırmak için araç satmanın hızlı ve güvenli yolu mottosuyla Türkiye piyasasına girmiş, Türkiye'de kurulmuş e, bir şirket.
Evet.
Şu anda sadece Türkiye'de faaliyet gösteriyor. E, dijital otomotiv diyoruz.
Evet.
Aslında dijital oto dünyasında ben bir teknoloji startup şirketi. Her zaman için yenilik geliştirme, müşterilerin hayatını kolaylaştırma ve daima tüketici deneyimini en üst seviyede tutmaya çalışan bir firma. Hatta biz burada müşteri takıntısı diyoruz.
Evet.
E, son geliştirdiğimiz özelliklerden biri. Bizim en meşhur bildiğiniz bir e, dijital bir serüvenimiz vardır. Önce gelirsiniz, e, araç bilgilerinizi girersiniz ve bizden bir ön değerleme alırsınız.
Evet.
Aşağı yukarı fiyatınızı tahmin etmeye çalışırız. Daha sonra merkezimizde bu kontrolü yaparız. iki bin yirmi dört yılı içerisinde bu deneyimi daha da zenginleştiren, aslında oturduğunuz yerden kendi aracınızın ekspertizini yapabileceğiniz bir sistem geliştirdik. Bütün hasar bilgilerini, bütün geçmişini girip yüklüyorsunuz, kendiniz seçiyorsunuz.
Yüklüyorsunuz. Evet.
Toplam iki üç dakikalık bir iş bu arada. Daha sonra biz size daha hassas bir ön değerleme verebiliyoruz. Tabii ki bilemediğiniz şeyler olabilir.
Elbette.
Yağ kaçağı vesaire. Onlar da bizim fiziksel ekspertizimizden sonra çıkıyor. Bu neden çok önemli Ali Bey. Yaptığımız ankete göre her üç kişiden biri araç alırken ya da satarken dolandırıcılık riskiyle karşılaşıyor.
Evet. Siz bunu önlüyorsunuz işte.
Biz bunu önlemek için, ki bununla ilgili komik sosyal medya videoları da çektik. Bayağı da e, ilgi gördü.
Evet, evet. Çok iyi reklamlarınız vardı. Ben çok böyle.
Evet ya bilgi, çünkü toplum bilgilendirmek çok önemli. Bir önemli şey de aslında fiyattan bahsettik biraz. VavaAI Endex dediğimiz piyasaya açık bütün verilerin tamamen yapay zeka destekli olarak harmanlandığı ve her ay yayınladığımız bir fiyat endeksi var.
Evet.
Mesela bu fiyat endeksi bize fiyat artışının Kasım ayı içerisinde örneğin iki nokta yedi arttığını söyledi. E, bu da çok ilgi görüyor çünkü en çok merak edilen şeylerden biri. Biraz da ekonomi.
Yıllık bazda ne kadar artış?
Yıllık bazda yüzde on altı civarı Kasım sonuna kadar bir artış oldu.
yüzde on altı. Evet.
Geçmişe baktığımızda dövizle ikinci el otomotiv arasında neredeyse yüzde doksan doksan beş bir korelasyon var.
Paralel.
Çok paralel.
Müthiş.
Çok da aslında normal değil. Neden? En nihayetinde ikinci el araç fiyatlarını ne belirliyor? Bir talep belirliyor.
Tabii.
İki, döviz kuru belirliyor.
Evet.
Çünkü sıfır araç fiyatları belirliyor.
Tabii.
Tabii sıfır araç fiyatlarında döviz bazında da bir enflasyon yok mu? Var biliyorsunuz.
Evet.
Yani örnek veriyorum kırk beş bin euroluk bir araç da elli bin euro olabiliyor. Ama bunun üzerine bir de kur etkisiyle beraber yüzde doksan doksan beşlik bir korelasyon var. Özet olarak şunu söyleyebilirim. İkinci el otomobili aslında belki enflasyona göre geriye kalsa da, yani reel olarak düşse de dövize karşı yatırım değerini korurken size bir yandan da mobilite ve konfor sağlayan aslında iyi de bir yatırım aracı.
Evet. Peki e, hangi otomobillere rağbet var? Hangileri daha az satılıyor? Hangi segmentlerde, hangi fiyatlar daha çok e, öne çıkıyor size göre?
Hı hı. Yani Türkiye'de C segmenti çok popüler bir segment tabii.
C segmenti. C segmentine neler giriyor mesela? Birkaç örnek verin.
Örnek verelim. Yani Fiat Egea bir C segmenti olabilir.
Egea, evet.
Yani daha bildiğimiz binek dediğimiz sedan tarzı araçlar.
Evet.
Bunlar yüzde ellisini oluşturuyor satışların.
Ancak İHA, e, ilanda kalma süreleri biraz uzadı. Mesela Kasım ayında ortalama elli iki güne çıktı.
Uzadı. Neden sizce?
E, birincisi tabii ki şimdi hala e, bilinçli olarak da enflasyonla mücadelenin bir uzantısı olarak biliyorsunuz kredi erişimlerde e, bazı nasıl diyelim sorunlar var.
Tabii.
Yani sorundan ziyade aslında bu biraz e, soğutma amaçlı enflasyonla mücadelenin bir parçası. E, haliyle kredi imkanları düşük olduğu zaman e, bu işlemlerin hızı da biraz yavaşlayabiliyor. E, ortalama elli iki günlere kadar çıkmış durumda. Yani siz bireysel araç satmak istediğinizde bu ortalama elli iki günü buluyor. C segmentlerde bu kırk sekiz gün, D'lerde altmış üç, artık E'lerde yetmiş beşe kadar çıkabiliyor.
Evet.
E, hibrit araçlar daha hızlı gidiyor, onu söyleyebilirim. Hibrit hızlı gidiyor.
O daha az.
Yani ortalama hibrit ilanda kalma süresi kırk dört gün.
Hızlı gidiyor.
Benzinliler takip ediyor bunu elli elli bir gün.
Elektrikliler
E, dizel en son, elektrikler altmış üç gün.
altmış üç.
E, biraz daha uzun sürüyor. Elektriklerin far-, farklı bir alıcısı var. Bunları da niye söylüyorum? Bizim gibi kurumsal firmaların tabii sağladığı en büyük avantaj size anında ödemeyi yapıyor olması.
Evet, tabii.
Siz şahsi olarak satmakta ısrar ederseniz ve istediğiniz fiyatta satmakta ısrar ederseniz aslında yaklaşık kırk beş ile altmış gün, yani yüzde sekizlik aslında bir alternatif maliyet.
Bekliyorsunuz tabii.
Yani bu mevduat faizine göre veya enflasyona göre. Dolayısıyla tüketicileri de hep bu konuda bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Bugün satmanızla kendinizin deneyip iki ay uğraşması arasında aslında ciddi bir fark var. E, haliyle
Tabii. Bir an önce nakite kavuşuyorsunuz.
evet. Elektrikli araçla ilgili de tabii çok, bu da hep konuşulan bir konu. Tabii trafikteki payı hala yüzde birlerde. Yani trafiğe kayıtlı, kayıtlı araçların yüzde birleri.
Doğru, tabii.
Ancak satılan sıfır araçların yüzde sekizi dokuzu oldu. Yani bir dahaki yılda yüzde on civarı bir satış tahmin ediyoruz.
Gelebilir.
E, ama ikinci eli biraz daha yavaş gidiyor. Fakat burada biraz algı kırılıyor. Hani akıllı telefonlarda biliyorsunuz belli bir süre kullanıyorsunuz, sonra değiştiriyorsunuz. Aradaki farkları çok umursamıyorsunuz.
Evet, evet.
Sanki elektrikli otomobillerde de algı biraz öyle. Yani belli bir süre kullanırım, bu deneyimi yaşarım. Daha sonra yenisiyle değiştiririm.
Sonra satarım.
Aradaki fark, o ikinci el fiyatı konusundaki hassasiyet bizim geleneksele göre biraz daha farklı, müşterisi daha farklı. Ama kullananların da çok memnun olduğu bir segment.
Peki, yani birinci el bir otomobil aldınız, bunu işte ikinci el pazarına sundunuz, VavaCars'a verdiniz. Bu otomobilin elektrikli olmasıyla hibrit olması ya da içten patlamalı bir motor olması arasında bir fark var mı? Yani hangisi daha çok para ediyor?
Ee, şöyle, e, yani tabii ki benzin tercihi daha önde olabiliyor.
Evet.
Hibrite daha fazla ilgi var ama biz zaten o anda hemen alım gerçekleştirdiğimiz için aslında bizim açımızdan bir sorun yok. Fiyatlarda belki ona göre değişiklik olabilir. Tabii ki daha çok rağbet gören bir aracın fiyatı biraz daha beklentiye yakın olabilir, beklentinin üstünde olabilir.
Tabii.
Daha zor giden araçlar ama unutmayalım her ikinci el otomobilin bir fiyatı vardır.
E, ama hani Türkiye'de iki bin yirmi dört yılında özellikle ne oldu derseniz, geçtiğimiz yıldan bu yıla artık tedarik sorunları sıfır araçlarda çözüldü. Bu bizim istediğimiz bir şey. Biz her ne kadar ikinci el otomotiv ticareti yapan bir firma da olsak, e, sonuçta elli milyar dolarlık bir pazardan bahsediyoruz ama bu da sıfır araçla beraber besleniyor.
Tabii.
Bundan iki yıl önce Ali Bey, satılan araçların yüzde altmış beşi on yaşın üzerindeydi.
Üzerindeydi.
Bu artık yüzde elli elli beşlere kadar geldi. Bu ne demek? Araç parkımız gençleşmeye başladı.
Tabii.
Sıfır araç tedariği daha fazla oldu. O yüzden geçtiğimiz yılla bu yıl arasında yüzde yedilik bir fark var. Ama hani şunu da açıkça söyleyebilirim. Yıl sonu şu an dokuz yüz binlere gelmedi henüz. Sadece otomobilden bahsediyorum ben. Ticari vesaire değil. E, bir milyonu geçer mi? Yani yüz bin adeti geçmesi lazım Aralık ayında. yüz bine geçtiği sadece iki tane ay var. Ancak ikinci el yine yedi milyona da koşuyor. Hala bire yedilik bir oran var. Yani bir sıfır araca karşılık yedi tane ikinci el araç. Bu da aslında otomobil sektörünün lokomotifinin hala ikinci el araç olduğunu da çok net anlatıyor bize.
Yerli eski otomobillerimiz var ya, bu işte Doğanlar, Şahinler, Serçeler, Toroslar falan. Onlar var mı mesela? Onlar yani ikinci el pazarında ne kadar yer alabiliyor?
E,
Yüzdesel mesela yüzde bir mi, iki mi, daha mı az?
çok azaldı tabii, yani artık onların payları çok düştü.
Çok az.
Onlar biraz daha şahıslarla şahıslar arasında dönen. Belki bir takım onları yapan galeriler vardı ama evet, bizim gibi kurumsal firmaların belli kriterleri var.
Belki de bu pazara çok girmiyor.
Belli yaş ve kilometre kriterleri var. Yani çünkü arkasında durabiliyor olmamız lazım araçların.
Tabii.
E, onlar biraz daha farklı.
Dolayısıyla onları bu pazara sunmuyorsunuz ya da sunmak istemiyorsunuz.
Biz sunuyoruz. Evet, onların alımını da gerçekleştirmiyoruz ama yine de yani neredeyse bütün piyasadaki işte on beş milyon aracın yüzde altmışına hala biz sonuçta teklif verebiliyoruz, talip olabiliyoruz. Bunların ticaretini yapabiliyoruz. Bahsettiğiniz modeller artık biraz daha ömrünü tamamlama yolculuğuna girmiş şu an.
Tabii tabii. Ya Anadolu'da insanlar birbirine satıyor.
Tabii.
Yani aynı köyün içinde el değiştiriyor dolayısıyla.
Evinden tarlasına gitmek için kullanabiliyor.
Tabii tabii.
Hala gö- görüyoruz yani.
Evet görüyoruz. Ben yani çok tuhaf karşılıyorum. Anadolu'ya gittiğimizde sanki başka bir evrende geziyormuş gibi hissediyorum ben.
Doğru.
Hala bu otomobiller var diyoruz ve iş yapıyor yani.
E şöyle Ali Bey, yani satılan sıfır araçların da yaklaşık yüzde elli altmış aslında üç büyük şehre satılıyor.
Tabii.
E, orada hala, oradaki mekanik şöyle, önce büyük şehirlerde satılıyor, kullanılıyor, sonra Anadolu'ya doğru gidiyor.
Bravo.
O yüzden unuttuğunuz bazı modelleri oralarda görürsünüz.
Sonra köylere kadar gidiyor.
Aa, bu güzel araba dermişsiniz, dersiniz.
Evet.
E, dolayısıyla o mekanik hala o şekilde.
Peki son bir şey soracağım. Son üç dört dakikamız. Şimdi son zamanda mesela konut fiyatları böyle çok inanılmaz artınca işte sıradan basit böyle hani bir artı bir herhangi bir konutu İstanbul'un herhangi bir yerinde iki buçuk üç milyondan aşağı alamıyorsunuz. Dolayısıyla iki buçuk üç milyon çok kimsede yok. Geriye ne kalıyor? İnsanlar otomobile yatırım yapıyor. Yani otomobil çok cazip bir yatırım aracı durumuna geldi. Bu yüzden mi acaba?
E, dediğim gibi yani dövize karşı değerini korurken bir yandan da size kolaylık, konfor sağlıyor.
Bir yandan da kolaylık tabii.
Öte yandan bunu da hakkını teslim etmeliyiz. Gerçekten Ticaret Bakanlığı'nın üst üste aldığı bir seri kararlar, regülasyonlara yönelik çok faydalı oldu ve fiyat istikrarını getirdi.
O daha önceki yıllarda gördüğümüz o köpükler, astronomik fiyatlar artık yok.
Tabii.
Gerçekten ihtiyaç sahibinin rahat rahat kararını verip araç alabileceği bir döneme girdik. Eskiden her şey satıcının belirlediği bir dönemdi. Şimdi artık müşteri bakıyor, istediği tercihte aracı gerekirse bekliyor. Belki iki hafta, belki üç hafta ama sonunda ulaşabiliyor. Yani bir yandan köpük gitti, astronomik rakamlar gitti.
Evet.
Öte yandan da hala yatırım değerini koruyor. O yüzden iyi bir yatırım aracı olduğunu da söylemek mümkün.
Peki siz VavaCars olarak yeni dönemde hizmete sunmayı planladığınız yeni bir özellik var mı? Yani şunları şunları getireceğiz, müjdeler olsun falan diyebileceğiniz bir şeyler varsa onlarla bitirelim.
Ee, çok detayına girememekle birlikte kesinlikle var. Bizim böyle bir teknoloji startup olmanın misyonu da bu.
Tabii.
Yani hep yenilikler sunabilmek.
Sürekli yeniliyorsunuz kendinizi.
Bu evde oturduğunuz yerden ekspertiz vardı.
Evet.
Benzer tüketicilerin daha rahat araç satabileceği yeniliklerimiz var. Ee, birinci çeyrekte bunları lanse etmeyi planlıyoruz. Fırsatımız olursa, size de uygun olursa belki bir sonraki buluşmamızda bunları açıklıyor olurum.
Bunu lansmandan sonra yaparız diyorsunuz.
Evet.
Evet. Peki, çok teşekkürler. Kalkmayın lütfen. Serdıl Gözelekli ile konuştuk. VavaCars Ticari Grup Başkanı. Böylece ana haberin sonuna geldik. Birazdan son seansta tekrar karşınızdayız.